Yaşam tarihinde pek çok sucul canlı grubu yaşadı. İlk örnekleri balıklar olsa da daha sonrasında gelen pek çok canlı grubu denizlerin üst yırtıcıları olabildiler. Plesiozorlardan mosazorlara, ihtiyosorlardan yüzgeç ayaklılara kadar pek çok canlı grubu denizlerde yaşadı. Bunların hepsinin ortak özelliği ise karasal atalardan geliyor olmaları. Mosazorlar, plesiozorlar ve ihtiyozorlar sürüngenlerden, yüzgeç ayaklılar ise karasal memelilerden evrimleştiler. Ancak bir grup vardı ki hepsinden ayrı bir noktada olacaklardı. Balinalar. Denizel memelilerin akla gelen ilk üyeleri. Dünya tarihinin en büyük hayvanından denizlerdeki en üst avcılara kadar pek çok türe evrimleştiler. Bu avcıların belki de en büyük örneği ise Leviathan'dı. Leviathan'ın bilinen ilk örnekleri iki bin sekizde Peru'da bir kıyı çölünde keşfedildi. Bulunan fosiller kısmi bir kafatası ve dişlerdi. iki bin on yılında ise bu fosillere İncil'deki bir yaratık olan Leviathan'dan esinlenilerek Livyatan ismi verildi. Tür adı olan Melvillei ise bir balina olan ve kitaba da ismini veren Moby Dick romanının yazarı Herman Melville'e bir göndermedir. Bulunan Livyatan fosilleri başlangıçta on iki ila on üç milyon yıl öncesine tarihlenmişti. Ancak daha sonra yapılan araştırmalar bu fosillere dokuz milyon yıl öncesine ait olduğunu saptadı. Son yıllarda Leviathan'a ait olduğu düşünülen daha fazla diş fosili keşfi yapıldı. Ancak dişler canlı tanımlamada yeteri kadar veri vermedikleri için şu anlık boştalar. Leviathan'ın elimizdeki nadir örneklerinden en verimlisi kafatası. Leviathan'ın uzunluğu şimdilik bilinmiyor. Yapılan tahminler kara-, yapılan tahminler karşılaştırmalarla alınmış sonuçlar. Bu karşılaştırmalar Zygophyseter ve modern ispermeçet balinaları ile yapıldı. Modern balinalar ile yapılan tahminler on dört, Zygophyseter ile yapılan tahminler ise on yedi metrelik bir canlıya işaret etmekte. Ağırlığının ise elli ton civarında olduğu tahmin ediliyor. Modern ispermeçet balinalarının aksine Leviathan'ın iki çenesinde de dişler vardı. Dişlerdeki aşınmalar dişlerin ısırma esnasında birbirine sürtündüğünü gösteriyor. Bu da çırpınan avı daha sıkı tutmaya yönelik bir adaptasyondu. Üst çenede on sekiz, alt çenede yirmi iki adet diş vardı. Leviathan'ın menüsünü genellikle orta boyutlu balinalar oluşturuyordu. Günümüzde kendilerinin dişlerini orkalar dolduruyor. Orkalar avlarını uzun süre kovalayıp yorduktan sonra öldürürler. Bunu sürü halinde yaparlar ancak Leviathan'ın boyutuna bakacak olursak kendisi tek başına avlanmış olabilir. Leviathan'ın kafasında da yer alan boşluk ispermeçet organı denilen bir yapıyla dolduruluyordu. Bu yapı bir tür biyosonar görevi görerek avın yerini saptamasına yardımcı oluyordu. Bunun yanında çiftleşme döneminde erkeklerin rekabetinde de işe yaramış olabilir. Leviathan'ın bulunduğu bölgede bulunan köpek balığı dişlerinin bir kısmı Megalodon'a aitti. Megalodon ve Leviathan yaşadıkları bölgenin üst yırtıcılarıydılar. Tamam, Megalodon biraz daha öndeydi. Megalodon yaşadığı çevrenin en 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 üst avcısıydı. Çevresindeki tüm canlıları, Leviathanları ve hatta kendi türünü bile avlamış olabilir. Megalodon kesinlikle dünya tarihinin gördüğü en üst yırtıcılardan biriydi ve Leviathanlardan da kesinlikle çok daha üstündü. Leviathan'ın yok oluşuyla birlikte nişlerini çoğunlukla orkalar doldurdu. Orkalar ise şu an köpek balıklarını dahi avlayabilen denizlerin üst yırtıcılarından biri konumunda. İşte böyle. Uzun bir sessizliği kanalda nadir yaptığım bir deniz canlısı videosuyla doldurmak güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.